Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün süper bir video ile karşınızdayım. Yanımda Faruk Eldem var.
Hello.
Biliyorsunuz süper bir makyöz gerçekten. Makyajlarına bayılıyorum. Bence siz de bayılacaksınız. Bugün Bella Hadid makyajı yapacağız. Hani beni benzetiyorsunuz falan Bella Hadid'e. Bence hiç benziyorum aslında ya.
Benziyor bence de.
Evet yani Bella ablam, ben senden daha güzelim. <laughs>
Bella kısmı benziyor. Hadi kısmını bilemiyorum.
Bence bütün olarak benziyorum. Hatta daha güzelim.
Saçlarım daha güzel.
Evet ya, Bella kim oluyor ki <laughs> benim yanımda? Yoruma yazın yani, Bella mı daha güzel, ben mi? Saçlarıma bir fön çekeceğiz. Siz de çok istiyordunuz. Saçına fön çektir, fön çektir. Sürekli kıvırcık görüyoruz, sıkılıyoruz. Şimdi bir fönle göreceksiniz. Evet, o zaman başlayalım. Nasıl fön çekeceksin ama?
Biraz uzun sürer.
Allah!
Ama
Bu saç var ya, 2 saatte falan anca olur.
evet.
Sana Allah'tan kolaylık diliyorum. Ay bir de saçımı yıkayıp geldim. Çok acıyor Allah. Ay!
Az kaldı kanka.
Allah!
Çocuktan
Kanka çok fenayım.
kanka az kaldı.
Acıyor. Yarı mı? Ay! Arkadaşlar görüyorsunuz bak. Bir bu tarafa bak. Bir de bu tarafa bak. Tabii bitince 2 saattir saçımla uğraşıyor.
Saçım çok çok acıyor.
<laughs>
Çığlık atıyor. Vur bana diyor. <laughs>
Arkadaşlar görün halimi ya. Ama sonucu güzel olacak, göreceksiniz.
Beste saçına fön çektikten sonra seninle dostluğumu bitirmek istiyorum.
Resmen 2 saat. Neden? Çok uğraştı çünkü. Burasını yapması hani 2 saat sürdü. Burası da bir 4 saat sürse daha var, bir sürü işimiz var. 10 saatlik çekim yani. Ama olsun. Değil mi Faruk?
Evet.
Değer yani buna.
Olsun.
Gördüm. Yaptığın hareketi gördüm. Şimdi masaj gibi geliyor ama açıldı ya saçlar.
Minnoş.
Çok severim ben saçımla oynatmayı. Bakın ne kadar uzun.
Başlamış.
Bak burası çok zor şimdi, acıyacak, canım acıyacak. Tamam. Ay Allah. Her türlü acıyor. Ay ay ay. Oy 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 oy. Arkadaşlar acıyor acıyor acıyor. Her şey belli olmak için. Bul beni Bella. Oy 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 oy.
Ne koku çıkıyor saçından.
Aa! Yandı saçım. Uykum geldi. Masaj gibi. Aa!
Ben yarım saate yapıyorum.
<laughs> Uyandım. Allah. Başlıyoruz yine. Lan. Ay ay. Üzülürüm.
<laughs> Diyor deme öyle. Artık işte sen son ol.
<laughs> Acıyor acıyor acıyor. Vallahi billahi. Ay ben çok kırmızıyım şu an. Ölüyorum. Aa! Allah. Bitsin artık ya. <laughs> Ben tribe girerim saçımın şekli mekli bozulursa.
Evet. Evet. Bozulmaz.
Bakayım be. Bunu mu alacaksın?
Ha, saça bu kadar.
Bu saçak gibi zaten.
Yani.
Sadece bunu değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. La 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 la. Allah gitti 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 saç gitti.
Bu kadar şey yok yok.
Ay hayır.
Allah'ım sen bu kıvırcık saçlı insanları yaratma ya Rabbim. Sonra biz zorlanıyoruz. Ama kanki haksız mıyım?
Ama.
Çok acı çektin mesela. Sen acı çekince ben üzüldüm mü?
Evet.
Yok üzülmedim ama.
Aa, inanmıyorum sana. Gerçekten üzülmedin mi?
Yo. Ben acı çekmedim ki.
O kadar acıdı ki saç tiplerim. Hala acıyor.
Gerçekten mi?
Evet çok acıdı ama ben sesimi çıkarmadım.
Ya.
Hiç böyle uslu uslu oturdum burada.
Evet. Yani kestim.
Çat diye.
Kestim. Niye kestim? Çok azıcık aldım. Minicik.
Arkadaşlar az önce gördünüz değil mi saçımı nasıl kesti? Acımadan. Çat diye. Gördünüz değil mi? Onun için hala çok üzülüyorum.
Yani alakası ben şurada falan.
Geri yapıştıramaz mıyız saçı oraya? Kestiğin saçı.
Aha. Tabii bende fazlasıyla saçı var.
Bantla.
Yapıştırabiliriz istersen.
Olur. Yapıştıralım şimdi boyutu bozulmasın.
Ayak uçlarına. Ayak uçlarına kadar. Bir şey var biliyor musun?
Ne?
Saçı uzun olan aklı kısa olurmuş kanki. <laughs>
Sen bana laf mı soktun?
Hayır yani bu kadar uzatma.
Ama uzun zaten. O zaman şimdi o zaman benim aklım kısa mı oluyor?
Yani bir kısa biraz daha uzatırsa daha da kısalır. Öyle düşün.
Ha, o zaman ben şey yapmayayım, çok daha uzatmayayım.
Bence de.
<laughs> Oy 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 oy.
Kanki niye yakışmıyor biliyor musun? Senin saçların kıvırcık olduğu için düzeltince yine şişiyor.
Evet. Şişiyor, kabarıyor.
<laughs> Abi şu anda 230 derece fırıllanmış ateş.
Durmuyor ki. Ya inanmıyorum, saçımı yaktın.
Yakma. Yakmaz ki.
230 derece. Ben paranoyak bir insanım. Beni tanıyamadın mı?
Anladım kanki. İşte diyorum ya o yüzden daha fazla uzatma. <laughs> Kalan da yok olmasın.
Ama yine düzleşti ya. Benim hiç düzleştiricim olmadı biliyor musun? Ha? <laughs> Ben o zaman Kezban grubu bir kızlara giriyorum. Daha ben hayatımda kaşımı aldırmadım.
Ne? Sen kızlara kezban mı dedin?
Hayır, ben Kezban'ım dedim grubuna.
Hayır yani kızlara kezban dersen bilemiyorum.
Hayır, çok güzel kızlar var böyle de, taş gibi bakımlı, kaşını alıyor.
Ne? Sen çirkin kız mı var dedin?
Aa!
<laughs>
Hayır, kızlara çirkin dedin. Çirkin kızlar var dedin.
Kanki tabii ki de bak şimdi bu göz olayı, anladın mı?
Hayır.
Sana güzel gelen bana çirkin gelebilir. Bana güzel gelen de sana...
Ama Allah'ın yarattığı her bir kul güzeldir, çirkin diyemez.
Ya
Sen şu anda Allah'a karşı mı geliyorsun?
sen ne diyorsun? Cevapsız sorularla bırakıyorsun beni. Ben öyle bir şey demek istemedim. Hık demiş burnundan düşmüşüm yani.
<laughs>
Değil mi? Evet, ben kendimi çok severim mesela.
O.
Mesela sen bana burada desen ki senin burnun yamuk, sen çok çirkinsin ama ben alınmam sana.
Neden?
Çünkü biliyorum.
Çünkü evet, ben biliyorum burnu.
Ben olsam alınırım.
<laughs>
Bence de alınmalısın. <laughs>
Ya yok, ben alınmam. Ben kendimi vallahi seviyorum. Olmayan kaşımı.
Yapacak bir şey yok yani. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ne? Evet, böyle yarattı Allah beni. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi makyaja geçiyoruz. Şimdi buna benzeyeceğim.
Ben benzeteceğim. Seni bir güzel benzeteceğim.
Ben de çok güzel makyaj yaparım.
Ciddi misin?
Evet, sen kadar olmasın. Şaka tabii ki yani, makyaj yapacağım ben.
Yap.
<laughs> Abla gör bunları, abla izle bunları. Takip et abla, follow me. Ondan sonra bir YouTube videosu çekelim senden. Dersin Türkiye'deki kayıp ikiz kardeşimi buldum. Göz rengimiz de aynı hani. Oradan zaten bir...
Senin lens ama. Kameraya.
Hayır canım, ne lensi ya arkadaşlar, beni bilmiyor musunuz siz? Bakın lens mi arkadaşlar? Bakın siz karar verin. Hangimiz yalancı? Yürekten inanan arkadaşlar aşağıya yorum yapsınlar. Gözümün lensi olmadığına. Kaşa mı geçtik?
Yok kanka, şurayı kapatacağım.
Şey olmuşum değil mi? Böyle bir rengim soluğum bir sapsarı olmuş suratım, değil mi? Fark ettin mi?
Hı hı.
Çünkü su az içiyorum arkadaşlar. Su çok için vallahi bak. Su çok önemli.
Bak gördün mü? Bella Hadid gözü gibi.
Oo, ama onun bu kadar mı kirpikleri? Ablam ya ne kadar benziyoruz ya.
Güzel bir şey bence.
Evet.
Aşağı. Aşağı.
<laughs> Dedim ya kanka, benim jeton biraz köşeli.
Hı hı. Onun farkındayım.
Allah. Arkadaşlar bayağı şu halimle bile benzedim bence. Değil mi? Bence benzedim.
İyi.
Oradan evet çok benzedin dediğinizi duyar gibiyim. Bayağı yani sadece bir far bir rimelle bile Bella Hadid oldum. Bazı insanlar çift yaratılmıştır.
Ama bundan Bella'nın haberi yok herhalde.
Ama bence Bella'nın haberi olacak.
Olacak mı?
Bence kesin bana bir mesaj atacak Instagram'dan, bir DM falan.
İnşallah.
Buluşuruz inşallah.
Umudunuzu kaybetmeyin.
Ya boş vaktim yani pek yok ama yani bir mesaj atarsa, çok ısrar ederse buluşabiliriz.
Arkadaş olursunuz.
Yani bilmiyorum. Ya şimdi karakterini de tam bilmiyorum nasıl bir insan.
Sonra Beşiktaş'ta tavuklu pilav yersiniz.
Ya kanka ama bak bir şey söyleyeceğim. Güzel değil mi oranın pilavı?
Çok.
Ben çok seviyorum böyle biberleri, böyle bir yandan biberi yiyorsun, bir yandan pilavı, bir yandan o ayran.
Ay gitsek mi?
Gidelim, ciddi gidelim. Öykü'ye de selam buradan, canım kankim. Onunla da hep yiyoruz böyle, biliyorsun. Ona alıştırdım, o da çok seviyor. Öpüyorum aşkım seni buradan. Çok benziyorum ya, kahretsin. Bu kadar güzel olmamın bedeli ne acaba? Bir de Bella'nın böyle donuk donuk hareketleri var. Hep manken ya, donuk bir kadın hani. Bir de onda Hollywood yanağı var mıdır acaba? Aa, tam bir Bella Hadid ya arkadaşlar. Şöyle yaptım iyice bak. Bir bakın. Aynısı. Gerçekten aynısıyım. Nazar değmesin. Siz kimsiniz?
Her şey bittiğinde çok güzel olacak.
Ay. Sayende.
Ki oturması ses. Çok nude bir cilde sahip zaten.
Karşında Bella Hadid duruyor. Bir de bunu çıkarması var.
Çıkartma.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen bana bir gün makyaj yaptın ya, ben çok beğendim. Kırmızı ruj sürdün falan.
Evet.
Hani o bak. Ben onunla uyudum biliyor musun?
Yukarı. Aynen şu harika. Bir daha, bir daha istiyorum.
Bence aynı.
Bence gerçekten benzediğimi düşünüyorum. Siz de öyle düşüneceksiniz. Bayağı emek verdik. Benzedik. Biraz daha güzel olmuş olabilirim. Böyle birkaç tık daha. Burnumu katmazsak. Ona da yapacak bir şey yok. Birkaç tık daha bak ya. Ama bıyıklarım da gözüküyor. Birkaç tık daha böyle bir tatlışko, güzel, muhteşem, harika, bebeksi, Barbie gibi.
Aralarını bulamadım bu ikisi.
Ben. Artık Bella ablam. O da güzel ya. O da cool.
İdare eder.
Fena değilsin hani Bella abla. Ama şuna bir bak. Bana düşmeyen erkek de birazcık şeydir yani, ne bileyim. Değil mi kanka?
Doğru.
Kesinlikle.
<laughs> Psikolojim bozuk benim.
Yedir be.
Mım.
Bım. Ne bım?
Mım.
Saçımı bir daha düzelteyim mi şuralarını?
Ben kendime aşık oldum. Arkadaşlar görüyorsunuz, saçım, makyajım, her şeyle mükemmel oldum. Faruk'un sayesinde. Ve adeta bir Bella Hadid oldum.
Bence daha güzel oldu.
Kesinlikle katılıyorum, kesinlikle. Bella abla kırılma ama ben biraz daha güzelim. Bir de makyaj yapınca iyice güzelliğim ortaya çıktı. Kusura bakmazsın artık. Şimdi bir kıyafetlerimi giyeceğim, tamamlanacağım ve manken yürüyüşümü yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kıyafetimi de giydim, pullu ceketimi giydim. Bence çok güzel oldum. Evet, gerçekten Bella Hadid'in aynısı oldum. Hatta dediğim gibi biraz daha güzel oldum. Ben bir manken yürüyüşümü yapmak istiyorum o zaman. Arkadaşlar çekimimizin sonuna geldik. Gerçekten ben çok eğlendim.
Ben de çok keyif aldım.
Süperdi benim için. Böyle güzel olmamın sebebi sensin.
İyi ki beraber böyle bir video çektik.
İyi ki geldin.
Evet, Faruk'la beraber böyle daha çok değişik videolar istiyorsanız yoruma yazın. Böyle başka ünlülerin makyajları olabilir. Onları da yoruma yazın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Yazın, gebertirim sizi. Bakın yorum yazın.
Evet, yorum yazın lütfen. Ben de gebertirim.
Abone olun.
Lütfen yorum yazın. Öyle. Sizi seviyorum.